Gül cemalinize aşk ola sevgili canlar. Az da olsak ama unutmayacağız, unutturmayacağız. Beş kişi de olsak, on kişi de olsak bu katliamları lanetleyeceğiz. Katliamı yapanları her sene olduğu gibi bu sene de lanetliyoruz. Dünyanın neresinde yaşanırsa yaşansın katliam katliamdır. Koçgiri'de olduğu gibi Koçgiri, Dersim, Sivas, Maraş, Gezi, Ankara Garı, Roboski, bunlar bütün katliamlar acımasızca bunlar yaşandı, katledildi. Suçsuz günahsız insanlar, canlar, dostlar, insanlar katledildi. Her sene olduğu gibi bu sene de bin dokuz yüz yetmiş sekizde Maraş'ta hunharca, acımasızca çocuk, kadın, genç, yaşlı demeden gerici, faşist yobazlar tarafından katledilen, katledilen canlarımızı saygıyla bir kez daha anıyoruz. Onlar hep gönlümüzde yaşayacaktır. Evet canlar, bin dokuz yüz yetmiş sekizde katledilen canlarımızın ve Kerbela'dan günümüze kadar katledilen davası uğruna, insanlık uğruna yaşamını yitirmiş bütün canların ruhu aşkına delilimizi uyandırıyoruz. Himmet eyleyin. Bismişah Allah Allah. Şerag-ı Ruşan, Fari Dervişan, Himeti Piran, Pir Horasan, Kuvey Abdalan, Kanunu Evliya, Zuhur İman. Gerçek erenlerin demine hü diyelim hü. Çeramız yansın yakılsın hak ve hakikat aşkına. Evet. Çeramız yansın yakılsın Koçgiri'den günümüze kadar davası, yaşamı, insanlık uğruna yaşamını yitirmiş olan bütün canların ruhu aşkına yansın. Tabi rüzgardan dolayı çeramız yansın yakılsın bin dokuz yüz yetmiş sekizde hunharca kat, katledilen canlarımızın ruhu aşkına delilimiz yansın, onların ruhu aşkına. Çeramız yansın yakılsın birliğimizin, beraberliğimizin aşkına.
Çeramız yansın yakılsın, barışın, kardeşin, sevginin aşkına, Bozatlı Hızır'ın aşkına. Darda zorda olan cümle canların aşkına, insanlık aşkına. Çeramız yansın yakılsın uluların, velilerin, pirlerin, mürşitlerin, dergahların aşkına. Bu çera sonsuza dek yolumuzun ışığı, kılavuzu ola. Hak erenler cemi cümlemize birlik dirlik vere. Gözlerimizden yaş, duvarlarımızdan taş düşürmeye. Yolumuzu yolsuzun, pirsizin, arsızın, ikrarsızın, nursuzun yoluna uğratmaya. Görünür görünmez kazalardan, belalardan, kötünün şerrinden, zalimin zulümünden, afetlerden, hastalıklardan uzak eyleye, koruya. Yanan ışıklarımız sönmeye, açık kapılarımız kapanmaya, yeşil yapraklarımız solmaya, akan pınarlarımız kurumaya. Hakkın rahmetine kavuşmuş olan tüm canlarımız daima bizim gönlümüzde ola. Dil bizden, nefes hünkârdan, kabulü haktan ola. Gerçek erenlerin demine devrana hü diyelim hü. Eyvallah, aşk ile.